Gördüğünüz gibi sadece yağ soğutucusunu daha önce aracın sahibi değiştirmiş. Onun için arkadaşlar onu değiştirmiyoruz. Onun haricinde hemen hemen her şeyin değiştiğini göstereceğim. Sonra da ortalama fiyatı söyleyeceğim size arkadaşlar. Gömlekler deyince arkadaşlar şurada gösteriyorum size. Yeni gömlek çakıldı buna. Çünkü bu araç yüksek hararetten gömleklere zarar vermişti. Biraz daha yaklaştırıyorum. Şurada gördüğünüz kesit olan kısım yeni gömleğin çakıldığını gösteriyor arkadaşlar. Pistonlarımız yeni demiştik. Yavaş yavaş alt tarafa gidiyoruz. Arkadaşlar aracımızın karteri, yağ karteri, yani yağ haznesi dediğimiz olan saç karter tamamen ezilmiş, büzülmüştü. Altına aracın sahibi demek ki kısım kısım vurmuş. Ee, yenisini aldık arkadaşlar. Bunun içinde yağ pompa süzgeci tamamen ölmüştü. Yağ pompa süzgecini aldık. Yağ pompasını Pierburg'dan aldık arkadaşlar. Şöyle bir odaklayarak gösteriyorum. Pierburg. Devirdayım pompasını yine yaklaştırarak arkadaşlar Pierburg orijinal. Evet. Yağ pompası, yağ pompa süzgeci, karter haznesi, yağ pompasının devirdayım pompası, piston, gömlek, ana yatak, kol yatak, kol burçları hepsi motorun içi komple yenilendi. Sadece motorun dış bloğu, o da gömlekler çakılarak o da revize edilmiş oldu arkadaşlar. Buna mütakip araç hararet yaptığı için silindirin yüzeyi toz pasoyla temizlendi. Ee, kavis, herhangi bir hata, yüzeysel basmama olayı ortadan kalksın diye yüzeyi taşlandı. Orijinal silindir kapak contası çentiğine göre ayarlandı ve yenisi alındı arkadaşlar. Aracın silindir kapak contası uzun süre yanmasın, yüksek hararetlerde zarar görmesin diye hem motorun yüzeyi taşlandı hem de silindir kapağının yüzeyi taşlandı. Silindir kapağımızın yüzeyi taşlandığı gibi siboplarımız, sibop kayıtlarımız ve yayların içinde bulunan sibop lastiklerimiz yenilendi. Tabii ki yüzeyini yere değdirmemem gerekiyordu. Sürtmeden tekrar çevirdik. Orijinal arkadaşlar, şöyle göstereyim size.
Triger setimiz, termostatımız komple yenileniyor. Turbomuz revize oldu. Araba yüksek hararet gördüğü için silindir kapak cıvataları özelliğini kaybetmiştir diye yenisi alındı arkadaşlar. Motor öyle güzel olacak ki arkadaşlar, çalışırken böyle tın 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 saat gibi çalışacak arkadaşlar. Çitizen saat diyoruz ya hani, öyle çalışacak ve aracın sahibine verdiğimiz zaman her on bin kilometrede bir bakımını yaptığını düşünürsek bu aracın motoru azami üç yüz bin kilometre ve en az sekiz yıl gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içine yapılan işlemlerden dolayı konuştuğumuz kelime. Ama çıkma bir motor aldığımız zaman belki on bin kilometre sonra yine bu aracın motoru gidebilir. Belki yirmi bin, belki otuz bin, belki kırk bin. Çünkü bilemezsiniz. Aracımızın motoru şu anda buz gibi. Soğuk motor, biraz sesi kalın çalışır. Yine de size sesini göstereceğim. Isındığı zaman da yine dinletebilirim belki. Evet arkadaşlar. Yani bir arabanın sıfır motoru nasıl olur? O şekilde oldu. Motor buz gibi demiştik. Dikkat ederseniz elinizi vurmayın sıcakken diyor. Motor buz gibi yani. Alttan egzozunu da elliyorum. Buz gibi. Evet arkadaşlar. Her şey yeni. Motorun üzerinde ne kadar çalışan aksam varsa her şeyi yeni arkadaşlar. Otomatik gergi diyoruz ya işte arkadaşlar. Otomatik gergi böyle. Arabanın çalışma durumuna göre kayışı geriyor. Şimdi bu araca kaç lira masraf etmişiz? Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Motorun ısınmış hali. Artık elimi vuramıyorum. Görüyorsunuz hiç üfleme yok. Şimdi işte bu motoru gönül rahatlığıyla kullanabilir adam. İstediği yere gitsin. İstediği rampaya çıksın.
İsterse drift yapsın arkadaşlar ama bakımını zamanında yapsın. Evet arkadaşlar, akşamüstü Ford Transit'in motorunu topluyoruz. Neredeyse ana harterler bitti. Kenarlarında kıyıda köşedeki aksesuarlar kaldı. Focus üç bir altı T D C motorumuz seksen dokuz bin dokuz yüz lira tuttu arkadaşlar. Aracı teslim ettik. Gitti arkadaşlar. Evet. Hasan'ımız ufak tefek aksesuarlarını takıyor. Şöyle göstereyim size. Motorun ana harterlerini topladık. Turbo, devir daim pompası gibi aksesuarlar kaldı.